Sayın Büyükşehir Belediye Başkan adayım, Sayın İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanımız, çok değerli belediye meclis üyesi adaylarım, değerli muhtarlarım, muhtar adaylarım, Ahmet Bedevi mahallemizin çok değerli büyükleri, cennet ayaklarının altında olan, yarınlarımızın teminatı olan çok değerli hanımefendiler, analarım, bacılarım, kardeşlerim, sevgili gençler, hepinizi saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada Ahmet Bedevi'de 30 Mart akşamının sonuçlarını ilan edercesine bizleri bağrınıza bastığınız için hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sözlerimin başında 30 Mart'ta yapılacak olan seçimlerin mahallemiz için, Şehzadeler ilçemiz için, Manisa'mız için ve Türkiye'miz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Yine bugüne kadar şehrimize hizmet etmiş olan tüm başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Vefat edenleri rahmetle, minnetle ve şükranla anıyor. Hayatta olanlarına da Allah'tan sağlık ve afiyet içerisinde uzun ömürler diliyorum. Kıymetli hemşerilerim, bendeniz Ömer Faruk Çelik. 1977 yılında rahmetli babamın il müftüsü olduğu Sakarya'da dünyaya geldim. 1978 yılında babamın Manisa'ya tayini üzerine Manisa'ya geldik. İlkokulu Necati Bey İlkokulu'nda okudum. Orta ve lise tahsilimi Manisa İmam Hatip Lisesi'nde tamamladım. 2000 yılında 9 Eylül Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Ona ilave olarak da Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden de mezun oldum. Evliyim, ellerinizden öperler, iki çocuğum var. Ticaretle uğraşıyorum, inşaat müteahhitliği yapıyorum. Değerli hemşerilerim, çok küçük yaşlardan beri siyasetin içerisinde olan bir kardeşinizim. Ramazan Elik Başkanım kardeşim de ifade etti. Bu şehirde küçük yaşlardan beri siyaset yaptım. 3,5 yıla yakın bir süre Merkez İlçe Başkanlığı yaptım. Manisa'nın 85 köyünü, 12 beldesini, 57 mahallesini karış karış bilen bir kardeşinizim. 5 yıldır belediye meclis üyenizim. Siz seçtiniz bizi. Biz de sizlerden aldığımız emanete sahip çıktık. Doğru olduğuna inandığımız kararlarda mecliste destek verdik. Ama sizleri mağdur edecek, yarınlarınızı ipotek altına alacak olan kararlarda da hiçbir baskıya boyun eğmeden dimdik durarak hayır dedik.
Belediyeciliğin ne olduğunu biliyorum. Planın nasıl yapılacağını biliyorum. İşleyişini, mevzuatını, yönetmeliklerini, mahallelerimizin sorunlarını, taleplerini ve sorunların çözüm yollarını yıllarca bu işlere mesai ve emek harcamış bir arkadaşınız olarak yakinen bilmekteyim. Nasibimiz de varmış, bugün de huzurlarınızda belediye başkan adayı olarak bulunuyorum. Şüphesiz ki yanında meclis üyesi adaylarımız var. Biz meclis üyesi adaylarımızla birlikte bu şehre hizmet edeceğiz. Şöyle gördüğüm kadarıyla onları da sizlere bir takdim etmek istiyorum. Değerli meclis üyesi adayımız Adnan Kaçırı arkadaşımız. Meclis üyesi adayımız Mehmet Halil İbrahim Onaylı arkadaşımız. Yine meclis üyesi adayımız komşu mahallenizden Mali Müşavir Mikail Azboy arkadaşımız. Bakıyorum kim varsa, evet, Servet Kılıçatan arkadaşımız. Mustafa Bayram abimiz, hocamız, Kütahyalı hemşeriniz, meclis üyesi adayımız. Burhan Aydemir arkadaşımızı söyledim. Birçok arkadaşlarım da burada. Asiye Zurnacı hanımefendi var. Biz onu meclis üyesi adayı olarak unutuyoruz. Hem kadın kolu başkanımız hem de meclis üyesi adayımız. İsmini sayamadığım arkadaşlarım da kusuruma bakmasınlar. Değerli hemşerilerim, burası Şehzadeler ilçesi. Bu ilçe bir tarih, medeniyet ve kültür ilçesi. Bu ilçeden şehzadelerimiz yetişti. Padişahlar yetişti. Kanuni Sultan Süleyman, Fatih Sultan Mehmet Han burada yetişti. Öyleyse 6 asır boyunca 3 kıtaya adaleti ve medeniyeti götüren ecdadın şehzadelerinin, sultanlarının yetiştiği bu şehir sıradan bir şehir değildir. Biz bilindik belediyecilik hizmetlerini hayata geçirmek için bu göreve talip olmadık. Bizim belediyecilikteki nihai hedefimiz şehrimizde yaşayan insanların mutluluğunu temin etmektir. Bu şehirde yaşayan insanları büyük bir aileye dönüştürerek bu şehri bir huzur şehri haline getirmek istiyoruz. Fatih Sultan Mehmet Han ne diyor? Belediyecilik şehirleri abad etmektir. Ancak gönülleri de abad etmektir. İşte biz insanımızı maddesiyle, manasıyla, ruhuyla, bedeniyle, fikirleriyle, gönülleriyle bir bütün kabul ediyoruz. Biz sadece insanların maddi, fiziki ihtiyaçlarının karşılanmasıyla mutlu edilemeyeceğini biliyoruz. Biz halkla ilişkilerde marka olacağız. Sizler şehrin yönetiminde mahallelerinizle ilgili kararlar verilirken figüran olmayacaksınız, aktör olacaksınız. Bu şehri birlikte yöneteceğiz. Biliyorum ki kaygılarınız var. Biliyorum ki acı tecrübeler yaşadınız. Biliyorum ki bu mahalle ve benzeri mahallelerde aylarca geceleri evlerde gözyaşları akıtıldı. Acınızı biliyorum.
Değerli kardeşlerim, sırça köşklerde yetişen bir kardeşiniz değilim. Bir yer sofrasında tarhanaya kaşık sallayarak büyüdüm. Gün oldu yol parası bulamadığım için okula gidemedim. Bir ev sahibi olmanın ne demek olduğunu, o umutların, hayallerin ne olduğunu iyi bilen bir kardeşinizim. Sizin geleceğinizle, istikbalinizle, yatırımlarınızla, birikimlerinizle hamdolsun dün oynattırmadık, yarın da oynattırmayacağız. Size emanetinizi namusumuz telakki ederek sizlere sahip çıkacağız. Değerli dostlarım, biz halkla ilişkilerde marka olacağız. Bir belediye başkanı olarak nasip olursa hep sizlerle birlikte olacağım. Düğünde bir arada olacağız. Cenazede bir arada olacağız. Mahalleye yapılacak hizmetlerle, projelerle ilgili sizlerin görüşlerini alacağız, önerilerini alacağız. Sizler belediyeye geleceksiniz. Hem de bugünkü gibi değil. Biliyorum ki bugün belediyeye gittiğinizde 3 tane ekstra cihazı, 5 tane de koruma görevlisinin sorgu suallerinden atladıktan sonra dahi ilgililerle görüşemiyorsunuz. Bakın, bir kardeşiniz olarak burada söz veriyorum. Bizimle birlikte Şehzadeler Belediyesi'nin kapıları Ahmet Bedevili hemşerilerime ardına kadar açık olacak. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz der büyükler. Ne demek? Kişinin yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. 3,5 yıl ilçe başkanlığı yaptım. Meclis üyeliği yaptım 5 yıldır. Her gelenle görüştüm. Her arayanın telefonuna cevap verdim. Eğer olacak bir talebi varsa tamam dedim, yerine getirdim. Olmayacak bir talep varsa da kırmadan, üzmeden, incitmeden, saygıyla, sevgiyle gerekçelerini anlatarak bu iş olmaz dedim. Umut tacirliği yapmadım. Eğer müsait değilsem, telefonu açamadıysam da mutlaka geri döndüm. Bugün yetiştiremediysem ertesi gün döndüm. Kayıtlı olsun olmasına bakmadım. Eğer bir insan beni adam yerine koyuyor, beni arıyorsa ona cevap vermek, müsait değil cevap veremediysem de ona geri dönüş yapmak benim aldığım eğitim ve terbiyenin ve kendime duyduğum saygının bir gereğiydi. İşte benim geçmişim size teminatımdır. Ramazan kardeşim burada. Eski muhtarımı gördüm, beraber çalışmıştık. Ramazan abim burada. Birçok dostlarım var. Hikmet abi çocukluğumdan beri tanır beni. Bugün ilk defa aday olduğu için Ahmet Bedevi'nin yolunu öğrenip buraya gelen bir kardeşiniz değilim.
Bravo!
Değerli hemşerilerim, biz kültür sanat faaliyetlerinde marka olacağız. Biz çevre şehircilik hizmetlerinin en güzelini yapacağız. En güzel parkları yapacağız. Şehrin merkezindeki otopark problemini biz çözeceğiz. Mini şehzadeleri yapacağız. Hayvanat bahçesini yapacağız. Yaşam köylerini yapacağız. Bakıma muhtaç hastalarımız için bakım merkezleri yapacağız. Onlara biz bakacağız. Tarımla ilgilenen hemşerilerimize destek olacağız. Ama kadınlarımız, kadın ailenin temeli, kadın toplumun teminatı. Eğer biz asırlar boyunca üç kıtaya hükmedebildiysek bunu kadınlarımıza borçluyuz. Çocuklarımızın mürebbisi, ailenin temeli ve direği kadınlarımızdır. Kadınlarımıza pozitif ayrımcılık yapacağız. Belediyemizde kadın ve aile birimi kuracağız. Her türlü desteği sağlayacağız. İş kurmak isteyenlere destek, meslek öğrenmek isteyenlere destek, el işlerini sergilemek, satmak isteyenlere biz destek vereceğiz. Çünkü biz cennet anaların ayağının altındadır diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Çünkü biz sizin en hayırlınız, sizin en hayırlınız, kadınlarınıza iyi muamelede bulunanlarınızdır diyen bir peygamber ümmetiyiz. Yılda bir gün değil, her gün kadınlarımızın yeri başlarımızın üstünde olacak. Bunu da söylüyorum. Değerli dostlarım, şüphesiz ki aramızda çok değerli bir büyüğümüz var. Bizim Manisa için büyük bir avantaj. Açamayacağımız, ulaşamayacağımız kapıları bir telefonla açarak sorunları çözen bir insan. Bütün bakanların başkanım abi bir talebin var mı? Manisa için ne yapabiliriz diye sordukları. AK Partili bütün belediye başkanlarının başkanım bir emriniz var mı? Ne emrediyorsanız yapalım dedikleri bir insan. Normal şartlarda bizlerin ulaşıp görüşemeyeceklerinin kendisini arayarak ne yapabiliriz dedikleri bir insan. Manisa'ya hizmet yağmuru gelecek. Sayın Başkanımızın desteğiyle şehzadeler ayağa kalkacak, Manisa büyüyecek. İnanın ki o ecdadın yetiştiği, bu ecdadın tarih yazdığı, bu her bir karışı şüheda kanlarıyla sulanmış olan bu beldede 30 Mart sonrası bizlerle birlikte hizmet destanları yazılacak. Değerli dostlarım, biz biriz ve bütünüz. Biliyorum ki bu mahallede Muşlu hemşerim var. Bu mahallede Kütahyalı var, Balıkesirli var, Uşaklı var, Erzurumlu var, Diyarbakırlı var. Hepimiz bir aradayız. Biriz, bütünüz, kardeşiz.
Kimse bizim kardeşliğimizi bozamayacak. Çünkü neden? Bundan önce milli mücadele yıllarında, Çanakkale Savaşı'nda benim Muşlu hemşerimin dedesi, Kütahyalı hemşerimin dedesinin kucağında kelime-i şehadet getirerek can verdi. Balıkesirli'nin dedesi, Diyarbakırlı'nın dedesinin kucağında can verdi. Biz etle tırnak gibiyiz. Bir bütünüz ve aileyiz. Bu birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin teminatı da AK Parti'dir, Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kimse de bozamayacaktır. Kıymetli hemşerilerim, biliyorum ki burada en büyük sorun imar sorunu. Çok şükür mevcut yönetime teşekkür ediyorum. Hangi açıdan teşekkür ediyorum? Bir planın nasıl yapılamayacağını, nasıl yanlış yapılacağını gösterdiler. İnşallah yeni dönemde onların yaptığı gibi yapmadığımız takdirde doğrusunu yapacağız. Biz nasıl yapacağız? 1/5000'lik planlar Büyükşehir'in yetkisinde. Hüseyin Tanrıverdi başkanımızla konuştuk. Aynı noktadayız. Bir plan yapılmadan önce buraya geleceğiz. Muhtarımız dahil sizi hepinizi toplayıp diyeceğiz ki bize 10 kişilik bir temsilci heyeti seçin. Heyeti siz belirleyeceksiniz. Belediyeye gideceğiz. Biz masaya oturacağız. Masanın sağ tarafında mahalleden gelen temsilciler, sol tarafında da şehir plancıları. Diyeceğiz ki mühendislere, plancılara, bu halkın, bu temsilcilerinin talepleri doğrultusunda yasaya, yönetmeliklere uygun bir plan hazırlayın. Beraber çalışacaklar. Mutabık kaldıkları planı gene getireceğiz. Burada bir daha size göstereceğiz. Temsilcilerinizle birlikte oluşturulan plan budur. Ne diyorsunuz diyeceğiz. Çoğunluğun kabul ettiği ve kimsenin mağdur olmayacağı planı öyle gözyaşlarıyla değil, hayırla, duayla, alkışla, davulla, zurnayla meclisten geçireceğiz değerli hemşerilerim. Değerli dostlarım, bu noktadaki, bu dönemdeki duruşumuz yine sizlere sunacağımız bir referansımızdır. Ben sözlerimi son birkaç cümleyle toparlamak ve sözü sahibine, değerli başkanıma bırakmak istiyorum. Buradan şunun sözünü vermek istiyorum. Eğer bize bu görev nasip olursa ki meydanların dili, gittiğimiz beldelerdeki bizi bağrına basan insanların sevgisi, coşkusu, desteği, kalabalıklar, köyler, mahalleler diyor ki seçimin sonucu bugünden belli. Seçim sonuçlarını halkımız ilan ediyor. Çarşıda, pazarda, hastanede. Evet, inşallah nasip olursa herkes şunu diyecek. Siyasi yelpazenin en sağından en soluna kadar hangi partisine oy vermiş olursa olsun herkes ama herkes bu belediye benim belediyem, Bu başkan da benim başkanım diyebilecek. Biz herkese ve herkesime adaletle ve hakkaniyetle bütün hizmetlerimizi götüreceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Biz Yunus Emre'nin torunlarıyız. Ne diyor Yunus Emre? Ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için. Bu kardeşinizin yüreğinde de Ahmet Bedevi'nin, Şehzadeler ilçemizin sağcısına da solcusuna da, bize oy verenine de vermeyecek olanına da, omuz üstünde baş taşıyan herkese yetecek kadar sevgi var hamdolsun. Bizim sevgimiz herkese yeter. Biz Hazreti Ali'nin öyle yaşa ki öldüğünde düşmanların bile ağlasın sözünü kendimize hayat felsefesi kabul ettik. İnşallah bu şehri gözyaşları üzerine imar etmeyeceğiz. Gönüller kırmayacağız. Gönülleri fethederek, insanlarımızı mutlu ederek, eserler bırakarak, hayır dualar alarak hizmet edeceğiz. Ne diyor şair? Evet arkadaşlar, ne diyor şair? Merkep ölür kalır semeri, adam ölür kalır eseri. İşte biz hizmetkar olup eserler bırakacağız değerli dostlarım. Bir anekdotu da sizlerle paylaşıp sözlerimi tamamlamak istiyorum. Biliyorsunuz büyük bir oyun oynanıyor Türkiye'de. Ama herkes konuşuyor, şimdi millet konuşuyor, meydanlar konuşuyor. Asıl millet 30 Mart'ta konuşacak, ondan sonra da herkes tutacak. Sayın Başkanım, biz geçenlerde devlet hastanesine gittik hasta ziyareti için. Diğer koğuşlardan da hep davet ettiler. Akşam geç saat olmasına rağmen çekinerek girdik. Bir koğuşa girdiğimizde bir abim bir yatakta yatıyordu. Başını kaldıramayacak düzeyde hasta. Yanına yaklaştım. Geçmiş olsun, Rabbim acil şifalar versin dedim. Şöyle bir gözünü dikti, yakamdaki rozeti gördü. Baktım bir şeyler mırıldanıyor. Yaklaştım, parmak uçlarıyla işaret ediyor ve dudağıyla mırıldanıyor. Yaklaş öpeceğim dedi. Yaklaştım, beni alnımdan öptü. Gözünden birkaç damla yaş akarak şunu söyledi. Ey Allah'ım, benim böbreğimi, dalağımı, canımı al da Tayyip Erdoğan'a ver dedi. Hastamızın duası bu. Millet bizimledir, halk bizimledir, hayır dualar bizimledir. İnşallah 30 Mart'taki büyük zaferde bizim olacaktır. Geceniz hayır olsun, seçimler hayır getirsin. Allah'a emanet olun değerli hemşehrilerim.
Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan gariplere.